Merhaba sevgili dostlar, arkadaşlarım, takipçilerim, abonelerim. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz arkadaşlar. Ve haftaya tatil ve eller havaya yapacağız. Tatil geliyor arkadaşlar. Ve mükemmel sevinçliyiz ve yorumlarınızı bekliyorum. Tatilde neler yapacaksınız arkadaşlar, merak ediyorum. Bu arada Dragon Mania'da güzel ilerleme kat ediyoruz arkadaşlar. Bu ilerleme gerçekten sizlerin sayesinde oluyor. Arkadaşlar lütfen bana destek olmayı devam edin. Abonelerinizi patlatın, takipte kalın, like'larınızı atın. Haydi bakalım şimdi let's go diyoruz ve oyunumuza geçiyoruz. Ve oyunumuzda bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün yapacağımız şey haftanın ejderini çıkarmak. Bakacağız bakalım, hep ayın ejderini deniyoruz. Çark dedik. Bugün de haftanın ejderini çıkarmak istiyorum. Onu deneyeceğim. Şanslı oluruz olmayız o ayrı konu ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapacağız yine. Haydi bakalım let's go. Dün yumurta çıkartamadık arkadaşlar. <laughs> Elimizden geleni yaptık. Ama belki bugün çıkartırız. Bu yumurtamız vardı zaten bizden. Camkaya ejderi, kocaman kafası var gördüğünüz gibi onun da. Onu da satıyorum. Ben de mevcut olan bir ejder, bir de röntgen ejderi çıkarmıştık. Onun da on iki saati var hala. O da kuluçka hanemde duruyor. Ve şimdi hiç vakit kaybetmeden ben tabii ki ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen haftanın ejderini çıkarmaya çalışacağım. Haydi bakalım, Gunhilda kalsın şimdi burada. Ve burada nasıl yapılır? Sadece bununla yapabiliyormuşuk herhalde. Onu anladım. Birkaç tane kombinasyon denedim, olmadı. Duman ve karla bakalım yavrulatacağız. Ama yavrulatmadan önce şöyle bir kar ejderimi biraz beslemek istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım şu kar ejderimizi bir bulalım. Nerede? Tabii ki şurada. Çat diye alalım şu kar ejderimizi. Biraz da büyüleyeceğim onu. Belki tekte çıkartırız. Besledim zaten, yeterince yemeğimiz var. Şöyle bir yirminci seviye gelir kar ejderimiz. Haydi bakalım. Let's go diyoruz ve on beşinci. Oo, o da şaşırıyor şu an. <laughs> Karda diyor. Ne oluyor diyor. Karnım doyuyor diyor. Arkadaşlar haydi bakalım yirminci seviye çılgınca yemeklerimizi veriyoruz ve yirminci seviye karı getirdik. Karı getirdik. <laughs> O da güzel espri. Rüzgar alır bunu hemen. <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go ve kar, onu tekrardan böyle büyüleyelim. Karı büyüleyelim arkadaşlar. <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar.
Wow.
Let's go ve bir kere bir büyü attım. İkinciye yer mi bilmiyorum. Bakacağım ikinciye yok. Materyalim yok, kalmamış zaten. Tek büyüyle idare etsin şimdilik. Haydi bakalım şimdi. Let's go. Dumanı büyülemiştik zaten, onu biliyorum. Haydi şuradan girelim hemen, nasıl yapılır gidelim ve çatlatalım bakalım arkadaşlar. Bahar vakti gelecek mi? Ha, dumanda büyü yok mu?
Hayda. Dumanı da büyülemem lazım ya. Öyle olmaz ki. Şuradaki e, yerleşimleri alalım bir bakalım. Dumanım da burada. Bir dumana da büyüleme çakacağım bakalım. Büyüle. Dumanı da büyüle. Böyle çat diye bir tane büyü gelsin dumana. Ama bakalım çıkartabiliriz arkadaşlar. Belki de haftanın ejderini yakalayacağız bugün. Let's go diyelim inşallah. Dua edin arkadaşlar. Ben genelde şanssızım biliyorsunuz bu konuda. Ama bu sefer çıkaracağımıza böyle içimde biraz umut var. Nasıl yapılır bahar vakti ejderi gelecek mi bize diyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Burada o sonuçlara bir bakalım zaten. Burada duruyor kendisi. Bahar vakti ejderi. Şimdi gelmeyen ejderlerden arkadaşlar bu var. Bu gelmemiş. Diğerleri gelmiş. Şu var. Şu da gelmemiş. Onların üstüne basmayacağım spoiler yememiz için. Biliyorsunuz dün maskeyi çıkardık geçen günler arkadaşlar. Dün de şövalyeyi aldık. Mükemmel ilerliyoruz. Bunlarda da bayağı bir son, olası sonuçlar varmış arkadaşlar. Haydi bakalım çıkartabilecek miyiz heyecanlı şekilde. Let's go diyoruz ve geri sayım başlıyor diyorum. Ve üç, iki, bir let's go diyoruz ve gelsin. Geliyor mu? Gelmiyor. bir saat elli dokuz dakikalık kar ejderi herhalde bu. Buz muydu kar mıydı neyse. Gelmedi. İlk turda gelmedi arkadaşlar. Hemen bir çat diye reklamları izleyip geri geliyorum. Haydi bakalım şimdi. Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reklamları geçtim ve klan savaşlarımızın sonuçları da geldi bu arada. Onu da hemen göstermek istedim. Şöyle güzel bir sonuç elde etmişik. Bakalım kim kazanıyor? Klan savaşları sonuçlarımız. Kim kazanıyor? Dark Snakes mi yoksa biz mi? Haydi bakalım kim kazanıyor? Yes ve biz kazandık. Bayağı bir hasar vermişik ama bizim hasar daha fazla gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz altmış iki ve klan konumumuzda birinci seviyeye gelmişik ve Edo kim olmuş? Tabii ki kardeşimiz Emrullah Sözlü kardeşimiz, canım arkadaşım benim ve o her zaman klan savaşlarını yapıyor arkadaşlar. Klan görevini yapıyor. Siz de yapın ve daha büyük konumlara gelelim diyorum ve klan kuşatması bitmiş. Onun da ana ödüllerini bir alalım. Şöyle kutuları da açmak istiyorum tabii ki de. Haydi bakalım arkadaşlar. Çat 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 çat. Bakalım neler gelecek. İnşallah bir ejder yakalarız ya. <laughs> Hayda, parçaları bulduk. Parçaları buluyoruz. Ve bakalım. Oy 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 oy. Güzel parçalar gelsin. Klanımızdaki iki kafalı ejderi değiştirme şansımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oradan da parçalar geldi. Parçaları da bulduk. Haydi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar <laughs> reklamları da izledim. Burada bulut ejderi galiba bu. Ben yanlış söyledim az önce. Olabilir. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Bir sonraki tura geçelim. Yine aynı çiftleştirmeyi yapacağız. Şimdi çıkması lazım haftanın ejderi artık bize diyorum. Let's go. Bu bahar vakti ejderini alacağız arkadaşlar. Yumurtası çok güzel gerçekten. Bayıldığım yumurtasına. Haydi bakalım. Bahar vakti ejderi gelsin mi? Gelsin mi? üç, iki, bir. Let's go. Bastım, bastım. Geliyor. Gelmedi.
Gelmedi. Gelmedi. Maske ejder aldık arkadaşlar. Bu vardı bizde zaten. Geçen günler çıkardık maske ejderi. Güzel de bir ejder. Sevdiğim de bir ejder arkadaşlar. Ama olsun diyoruz. Bakalım reklamları izleyip tekrardan geri geliyorum. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, reklamlarımızı izledik. Şöyle bulut ejderimizi bir patlatalım, çatlatalım, hemen satalım. Ve diğer ejderimizi kuluçka hanemize koyalım. Bu da çok tatlı bir ejder gerçekten. Sevdiğim ejderlerden bir tanesi bulut ejder. Haydi bakalım koyalım ve maske ejderimiz de burada beş saat otuz beş dakika diyor. Şimdi bir çiftleştirme daha yapacağım. Haftanın ejderi peşindeyiz arkadaşlar. Bakalım haftanın ejderini çıkartabilecek miyiz? Hala duruyor burada. Bunu almamız lazım. Bahar vakti ejderini çıkarmamız lazım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi bütün enerjimizi hep birlikte topluyoruz arkadaşlar. Çıkartacağız. Şimdi birazdan basacağım ve o ejder çıkacak arkadaşlar. Başka çaresi yok diyorum. Haydi bakalım. Let's go. Sakin bir şekilde enerjimiz yüksek. Haydi bakalım. üç, iki, bir bastım. Bastım. Gelsin artık. Gelsin artık ya. Fil çıktı ya. Fil çıktı ya. Arkadaşlar ne oluyor ya? Haftanın ejderi bile çıkmıyor ya. <laughs> Bu kadar mı şanssız olur bir insan? Haftanın ejderi bile çıkmıyor arkadaşlar. Ya daha ne yapabilirim ben bilmiyorum. Ama süresi azmış. Bakalım geçmeye çalışacağız. Haydi bakalım. Let's go diyoruz. Durmak yok arkadaşlar. Devam ki. Haydi bakalım görüşürüz. Ben reklamları izleyip geliyorum. Let's go. Şimdi arkadaşlar çok fazla reklam izliyoruz. Evet ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ben bu maske ejderimi böyle bu bir tane yumurtlatma objesi var bende. sekiz saat geçmeli bir obje arkadaşlar. Onu da reklamları izlemekten <laughs> çıkardım yine film maratonundan. Güzel de oldu. Bunu da şimdi maskeyi kullanacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şimdi. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi onu da maske ejderimizi kullandık ve hemen onu da çatlatacağız. Haydi bakalım maskeyi de buradan çıkartalım ve var olan bir ejder bende biliyorsunuz ki. Şimdi hemen satacağım. Güzel ejder ama elimizde iki defa tutmanın bir anlamı yok diyorum. Haydi bakalım şimdi bunu da koyalım burayı. Haydi arkadaşlar gördüğünüz gibi daha ne yapsın bu abiniz size? Daha ne yapsın bu oyuna? Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmesi lazım artık. Sinir oluyorum, sinir oluyorum. Yine beni sinirlendirdiler ya. Yine beni sinirlendirdiler arkadaşlar. Normalde ben çok çabuk sinirlenmem. Haydi bakalım. Gelsin artık ya, gelsin artık ya, gelsin artık diyorum. Let's go diyoruz arkadaşlar. Bu sefer gelecek, yapacak bir şey yok. Gelmezse, gelmezse yine <laughs> çıldıracağız arkadaşlar. Yine çıldıracağız. Haydi bakalım. Dumanı ben on altı seviyede bırakmışım. Acaba ondan kaynaklı bir şey mi? Şimdi dumanı gidip bir yirmi yapacağım arkadaşlar. Bir yirmi yapacağım. Onu da az önce gördüm. Belki ondan kaynaklı olabilir. Şimdi dumanı da bir besleyeceğim. Büyüledik onu ama on altı seviye. Şimdi yirminci seviyeye kadar çıkaracağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go diyoruz. yirminci seviyede duman olsun.
yirminci seviyede deneme yapacağım. Eğer çıkmazsa artık bunları otuz mu yapmamız gerekiyor, kırk mı yapmamız gerekiyor ki çıksın diyorum. Bakacağız arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyorum. Zaten filmde bir saat otuz dört dakikası varmış. Güzel oldu o da. Haydi bakalım. Yeni bir çiftleştirme. Yeni şans. yirminci seviyeye getirdim dumanı. yirminci seviyede, seviyede kar ejderimiz. Haydi bakalım. Olması lazım artık ya. İkisinde de bir tane büyü var. Haydi bakalım gelsin. Bahar vakti ejderi arkadaşlar. Çıkartmak istiyoruz yahu. Çıkartmak istiyoruz diyoruz. Ve let's go. Basıyorum. üç, iki, bir. Bastım. Haydi. Gelsin. Ben hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. <laughs> Ben hiçbir şey demiyorum artık. Ya yorumları size bırakıyorum arkadaşlar. Fil üstüne fil çıkar mı? Fil üstüne fil çıkar mı? Haydi tamam, saati az, tamam biliyorum. Güzel. bir saat on bir dakika. Eyvallah tamam. Cansın, kralsın, adamsın. Ama arkadaşım filin üstüne fil ejder veriyorsun bana. Yapma Dragon Mania ya. Neyse arkadaşlar, yapacak yine bir şey yok. Yine sakinleşmek durumundayız. Yine çıkarmamız lazım. Elimizden geleni yapıyoruz. Ne ayın ejderi geliyor, ne haftanın ejderi geliyor. Gelmiyor. Şans işi, yapacak bir şey yok diyorum. Elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, sakinleşme vakti geldi. Let's go. <laughs> Evet kardeşlerim, sakinleştikten sonra şimdi <laughs> arkadaşlar reklamları yine ezledim. Bırakamıyorum peşini gördüğünüz gibi. Şimdi filimizi buradan çıkartalım. Şu tatlı fil gerçekten küçük hali çok güzel, güzel gözleri var böyle. Onu da satacağım hemen. Çat diye fili sattım. Hemen şimdi diğer filmi de koyalım kuluçka haneme. Fil üstüne fil çıktı arkadaşlar. İmkansızı başardık. Neyse arkadaşlar, şu an çıldırdık. Gerçekten neler yapıyoruz ve abiniz şu an gel çıldırmış vaziyette ve bunları yirmi beşinci seviyeye kadar besleyeceğim. Bakalım dumanla e, ka, e, karı. Haydi bakalım, let's go. E, paramızı, meyvemizi harcıyoruz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. yirmi beşinci seviyede belki daha farklı bir çiftleştirme olur diyorum. yirmi beşinci seviyeye getirdim duman ejderimi. Buradan çıktım. Şimdi kar ejderime gideceğim ve onu da yirmi beşinci seviyeye getirip tekrardan bir deneme yapacağım. Muhtemelen son denemem olacaktır arkadaşlar. O yüzden çıldırıyorum şu an ve meyvelerimi harcıyorum. Yapacak bir şey yok diyorum. Haydi haydi, gidiyor güzel meyveler. Gidiyor yiyecekler. Gitsin. Yapacak bir şey yok. Haydi yirmi beşinci seviyede bıraktım. Haydi bakalım. Let's go. İşte arkadaşlar, Let's go dedik ve şimdi haftanın ejderini çıkarma zamanı diyorum. Let's go ve basıyoruz. Haydi bakalım. Kar ve duman, kar ve duman olası sonuçlarımız yirmi beş, o da o ikisi de yirmi beşinci seviyede. Bu sefer çıkması lazım artık. Ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Çıkarsa çıksın, çıkmazsa çıkmasın. Haftanın ejderi de çıkmasın. İstemiyorum yahu, istemiyorum. Haydi arkadaşlar, let's go diyoruz. Yine üç, iki, bir. Hiç umudum yok. Şu an hiç umutsuzum. Bakmayacağım bile. Şu an bakmıyorum arkadaşlar. Çıktı mı? Çıktı mı arkadaşlar? Şu an bakmıyorum gerçekten. Bakalım. Ne çıktı bana? Buz çıktı. <laughs> Bana hiçbir şey çıkmaz ki. Çıkmaz arkadaşlar. Yine bir saat on bir dakika var. Dalga geçiyor sanki benimle oyun. <laughs> Bilmiyorum geçebilir miyim arkadaşlar. Denemeye çalışacağım. Reklam sürelerim varsa geçmeye çalışacağım. Eğer geçemezsem de burada son diyeceğim. Haydi bakalım. Şimdi gençler gördüğünüz gibi <laughs> reklam izleme sürelerim kalmadı artık. Tamam, bunu atladık bir şekilde ama burada yedi dakikası var. Bunu da beş elmas verip geçeceğim. beş elmas şu an bir şey değil gerçekten. Verdim. Neyse bu filmimizi bir çıkartalım arkadaşlar. Ondan sonra bakacağız. Bir tane daha çiftleştirme yapacağız. Haftanın ejderini çıkardık çıkardık artık bilemiyorum neler olur diye. Satalım bakalım filimizi. Fili de sata sata bir hal oldu filcez. <laughs> Neyse buz ejderimizi buraya koyduk. Onun da süresi az gerçi ama artık reklam izleme sürem kalmadı. Yavrulatma inimde. Bu son, gerçekten bu son çiftleştirme. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı bilemiyoruz arkadaşlar. Gerçekten yani E, güzel ilerliyoruz oyunda ama bir türlü ejder çıkarmada şanssız o kadar olmuyor. Doğrusu ayın ejderi ve haftanın ejderi, orada biraz şanssızlık yaşıyoruz. Yoksa diğer ejderler mükemmel bir şekilde geliyor. Her gün bir tane yumurta çatlatıyoruz neredeyse. Bir bugün çatlatamadık, onu söylemek isterim. Haydi bakalım arkadaşlar, güzel güzel ilerliyoruz oyunumuzda. Let's go diyoruz. Son çiftleştirme, son tur. Bakalım ne çıkacak? Bakalım arkadaşlar, heyecanla bekliyoruz. Şimdi yavrulatacağım. üç iki bir değil, bir iki üç diye sayacağım bu sefer. Totem yapıyorum. <laughs> Değiştireceğim, farklı bir şeyler yapıyorum. bir iki üç yavrulat. Haydi bakalım. Let's go arkadaşlar. Hayır hayır, var bende, var bende. Olamaz ya arkadaşlar. Ben gidiyorum artık ya. Ben gidiyorum. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Gerçekten <laughs> şaka yapıyorum. Gitmiyorum, buradayım. <laughs> Gitmiyorum, buradayım tabii ki. Bugün yine denemelerimizi yaptık. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. üç saat bir şey diyerek geçeriz onları. İnşallah yarın daha daha güzel şeyler yapabiliriz diyorum. Haydi bakalım çıkalım artık buradan. üç saat geç diyor. Reklam izle diyor. Ya geçmeyeceğim. İzlemek istemiyorum. Zaten ne vereceksin ki bana? Zaten başka geçme şansım da kalmadı. Arkadaşlar Bugünlük çiftleştirmelerimiz bu kadar diyorum. Elimizden geleni yaptık. Haftanın ejderi çıkmıyor. Ayın ejderi de çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, güzel şeylerden bahsedelim. Biraz yorumları okuyalım en azından. Kafamız dağılsın diyorum. Haydi bakalım. Let's go. Yorumlar, dünkü yorumlar arkadaşlar. Ve işte yorumlarda ilk olan arkadaşımız Emirhan Veli Ata ilk olmuş. İkinci Rüzgar olmuş Editman Studios. Üçüncü mister Guataro olmuş arkadaşlar. İlk yazmış ama olsun. Saniyelik farklı oluyor arkadaşlar bunlar. Mete kardeşim bin altı yüz abone hayırlı olsun abi demiş. Hedef iki bin abone. Let's go arkadaşlar. Siz de bu emeklere karşı, bu içeriklere karşı eğer videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın, unutmayın diyoruz ve kral abi aşağı in demiş. Devam oku demiş. Bakalım kralın aşağı iniyoruz. Yükleniyor yirminci, yükleniyor elli, yükleniyor yetmiş. Seni seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum. Mesut kardeşim mükemmelsin, adamsın. Baştan beri takip ediyor. Eyvallah kardeşim ve çok güzel her videomun altına yorum yapan bir arkadaşımız. Onu da çok sevdiğimi söylemek istiyorum buradan. Bakalım mister Guataro abi çarkın içine importör şövalye yapar mısın demiş. Onu da koyduk bugün ama çark çevirmedik. Mete de demiş Maya kutup ayısı kaynaç rüzgar demiş. Alır mısın abim demiş. Seviyorsun öz abim demiş. Öz kardeşim benim. Tabii ki aldık. Ne demek? Onu da çarkı koyduk. Emre Aslanov abi yeni ejderin hayırlı olsun. Seviyorsun kral demiş. Emre Aga sağ ol, sen de çok seviyorsun kardeşim benim. Mehmet Aga Aslanov kim isterse bana istek atsın demiş. I D'sini yazmış arkadaşlar. E iki yüz elli altı A altmış dokuz. Eğer ki Mehmet Aga'ya atmak istiyorsunuz arkadaşlık gönder, gönderebilirsiniz arkadaşlar. Buradan kardeşimize destek olalım biz de. Mehmet Aga Aslanov demiş ki Maya karanlık madde ben yaptım, bana imparatoriçe çıktı, umarım sana çıkar demiş. Deneyeceğiz kardeşim. Mada, Maya ile karanlık madde, onu da çarka koyduk. Abi şövalye ejderin hayırlı olsun demiş Emrullah kardeşim, eyvallah. Mehmet Aga Aslanov abi adamı gezer misin? Onu da notunu aldım. Bir sonraki videomda gezeceğim. Bugün biraz çok uğraştık gerçekten haftanın ejderine arkadaşlar. O yüzden video baya uzun sürdü. Emrullah demiş ki abi yirmi beş milyon altın topla, yirmi beş milyon altınla altın kasası al. Altın kasasından tek dokunuşla bütün altınları toplayabiliyorsun demiş. Eyvallah kardeşim ama önce bir yirmi beş milyon toplamam lazım. Biraz sürecek. Emir kardeşimiz demiş ki seni ekleyebilirim. Arkadaş kodunu söyle, beni ziyaret edebilirsin demiş. Arkadaş kodu doksan iki sıfır dokuz on dört F kardeşim. Ondan sonra senin adını da gizleriz. İlk yorumu yazdım ve ilk abone olduğum kanal sensin demiş. Eyvallah kardeşim Emir. Seviliyorsun. Gerçekten hoş geldin abone oyun ailesine diyoruz.
Benim adımı Yıldız Tozu Ejder'ine ver demiş kardeşimiz. Yıldız Tozu Ejderi istemiş Emir. Bakalım Emir, eğer boştaysa niye vermeyelim kardeşim, ama doluysa maalesef diyeceğim. Ama bakalım Yıldız Tozu Ejderi hatırlayamıyorum şu an. Boşta mı dolu mu? Onu da bakalım. Aa, Yıldız Tozu Ejderi Murat'a vermişik kardeşim Emir. Başka bir ejder istiyorsan onu bana söyleyebilirsin. Onu da verebiliriz. Çünkü şimdi Murat kardeşimiz de ayıp olacaktır tabii ki eğer değiştirsek. O yüzden başka ejdere veririz. Bir yorum eksik oldu abi. Yıldız Tozu ejderi koyar mısın? Bronz ejder de olur demiş. Hayda. Bronz ejdere bir bakalım. Sanırsam bronz ejder de verildi arkadaşım ya. Bakalım yine de bronz ejderimiz de burada. Bronz ejder de kimde? Bronz ejder de Valeon kardeşimiz almış kardeşim. Gördüğün gibi. O yüzden başka bir ejder daha isteyebilirsin. Onu da koyabilirim senin istediğin ejdere. Tabii ki arkadaşlar, arkadaşlarımız e, hızlı davrandığı için bazıları alıyor. Siz de acele edin. Siz de bir ejder kapın diyorum. Karanlık Ejder, D M L, Kırmızı Aslan Şövalye. Abi bana izleyici gibi değil, senin gibi içerik üreticisi gibi muamele edersen sevinirim. Ne demek kardeşim? Hoş geldin. Beni sildin galiba çünkü adım doğru demiş. Hayda. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlık listemde bazı arkadaşlarımız böyle yirmi bir gün falan oyuna girmiyor. O yüzden onları çıkarmak zorunda kalıyorum ve diğer arkadaşlarımızı da zaten iki yüz tane alabiliyorum ve iki yüz tane arkadaşım içinde birisi yirmi bir gün on gün e, Dragon Mania oynamayınca mecburen silmek zorunda kalıyor. Çünkü diğer arkadaşlarımıza e, haksızlık olmuş oluyor. O yüzden onu size buradan söylemek istiyorum arkadaşlar. Emir kardeşimiz Dragon Mania bitince Minecraft oynar mısın demiş. Arkadaşım Minecraft denedik, kanalımızda var ama bir türlü server açamadık. O yüzden de çok Minecraft'a girmek istemiyorum. Onu da söylemek isterim. Emir demiş ki aslında sizi özleyen izliyordu, muhteşemsiniz demiş. Eyvallah kardeşim. Sağ ol Emir, sen de bizim ailemize katıldın artık diyoruz. Valeon kar ve duman demiş. Eyvallah kardeşim. Onda notunu aldık. Nazar G G abi çok mutluyum. kırk beşinci seviyede ayın ejderine olan Gunhilda çıkarttım. Kralsın, seviyorsun abim demiş. Helal Nazar de diyoruz buradan. Ay buz ejder ve meteor ejder ile tekte ayın efsanevi olan ejderi çıkardım. Hayda, buz ejder ve meteor ejder ile tekte ayın efsanevi olan ejderi çıkardım demiş. Helal sana kardeşim. Biz de dinleyebiliriz buzla meteoru, onu da bakarız arkadaşlar. Abi hesabımı inceler misin? Mikail oyundaki ismim demiş. Onu da incelerim. Bugün adı ziyareti yapmayacağım ama yarın yapacağım. Takipte kalın. Villanacak abi dün yorum atamadım, özür dilerim. bin altı yüz abone olmuşum, çok mutluyum demiş. Seviyorsun kral. Ne demek Vildan? Seni ben de çok seviyorum gerçekten. Senden yorum görmek de beni mutlu ediyor. Bunu biliyorsun zaten. Kral hayırlı olsun abi demiş Mesut. Sağ olasın, eyvallah Mesut. Abi Ejder çok iyi demiş. Aynen kardeşim. Abi Kaplumbağa Adası açmaya çok az kaldı. Oy Mesut, açınca gezeriz kardeşim. Abi hem Ejder için hem de abone için hayırlı olsun reis demiş. Sağ ol Rüzgar kardeşim. Abi sevinsene, koruman olduğu şövalye Ejder geldi demiş. <laughs> Evet sevindik, benim korumam artık bir şövalye ejder var arkadaşlar. Efsane ejder denemesi abone için bir umut demiş. <laughs> Rüzgar da güzel dalga geçiyor bizimle. <laughs> Olsun kardeşim, çıkaracağız elbet, bizim de şansımız gülecektir diyorum. Dragon hayırlı olsun abi, sağladığımı ziyaret ettiğin için demiş. Eyvallah Dragon. Mali Gökmen, yani Mehmet Ali'dir muhtemelen. Gökmen ne haber abi, uzun süre oldu girmeyeli, malum okul olduğu için. Evet kardeşim, sıkıntı yok, okul önemli arkadaşlar. Ama tatil geliyor, tatil önemli arkadaşlar. Bakalım Ronaldo Messi ne demiş? Abi adım Beytullah, arkadaş ekler misin? Bakalım onu da kodunu buradan kopyalalım. Bazen aynı serverda olamıyoruz arkadaşlar, o yüzden çıkmıyor. Hemen bakalım şimdi şurada böyle canlı canlı bir girelim. Kardeşimizi eklemeye çalışalım. Eğer varsa tabii ki çat diye ekleriz. Arkadaş ekle diyoruz ve burada kodu yapıştırdım ve gir dedim ve Beyto yirmi dokuz işte arkadaşlık isteğimizi gönderiyoruz kardeşimize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne güzel çıkınca oluyor ama bazen çıkmıyor, olmuyor. Yasemin Akman abi yeni ejderin hayırlı olsun, benim köyümü ziyaret eder misin? Ne demek Yasemin, ondan notunu aldım ve yarın kısmetse, kısmet olursa yarın ada ziyareti yapacağım ve tabii ki gezeceğim. Muhammed Göker, Şövalye Mistik Muhammed Göker yazmış. Evet güzel kardeşim, onu da notunu aldım. Abi Şövalye Ejder'in hayırlı olsun Muhammed Göker, teşekkür ederim kardeşim. Ve Muhammed Göker tekrardan çiftleştirme yazmış. Su ve bitki demiş. Kardeşim en fazla bir tane çarka koyabiliyoruz. Diğerlerini not alabiliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sadece bir tane çiftleştirme çarka koyabiliyorum. Çünkü çok fazla olunca sıkıntı olmuş oluyor. Tabii ki arkadaşlar bunu da bilgisi verdik ve yorumlarımızın sonuna geldik. Arkadaşlar şimdi oyunumuzu böyle çıtırdan bir geçelim. Bugün bayağı bir zorladım haftanın ejderini çıksın diye. Çıkmadı. Gördüğünüz gibi elimizden geleni yaptık. Maalesef ki şanssız günümüzdeydik. Olur böyle şeyler diyoruz arkadaşlar. Moralimizi bozmuyoruz. Moralimizi hep yüksek tutuyoruz. Tabii ki ben de biraz çıldırıyorum. Bazen sinirleniyorum. Bazen bunalıyorum. Oluyor tabii ki ama olsun. Oyunu gerçekten çok seviyorum. Çünkü böyle bir oyun gerçekten tasarladıkları için çok mutluyum. Güzel kapsamlı bir oyun diyorum. Bu oyuna devam etmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar buradan da bilgisini vermek istiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu arada videomun yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone like'larınızı patlatın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Mehmet Aga Aslov demiş ki Maya karanlık madde ben yaptım bana imparolotiçe İmparalotiçe. Mehmet Aga Aslov demiş ki Maya karanlık madde ben yaptım bana imparololi imparator İmparatorliçe. İmparatorliçe. Emir seni ekleyebilirim, arkadaşı kodunu söyle, ben ziyaret edebilirsin. Emir demiş ki seni ekleyebilirim, arkadaş kodunu böylece seni... Emir demiş ki arkadaş kodunu söyle, seni ekleyebilirim. Emir demiş ki seni ekleyebilirim, arkadaş kodunu söyle. Emir kardeşimiz demiş ki seni ekleyebilirim. Arkadaş kodunu ne bana böyle böyle.